Noktalama işaretleri anlatımımıza devam ediyoruz. İnşallah iyisiniz gençler. İnşallah izliyorsunuz ve faydalanıyorsunuz. Tabi bu arada soru çözümü olmuyor diye bir şey aklınıza geliyor olabilir. Onu da yapacağız, aralara yerleştireceğiz. Noktalama işaretlerinden bir diğeri soru işareti. Bu soru işareti soru cümlelerinin sonuna konur ancak muhakkak muhataba bir soru, yani cevap verme ihtiyacının muhakkak hissedilmesi gerekiyor. O yüzden de birinci maddemizde soru eki veya soru sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Soru eki mimimiz değil mi? Bu soru sözü, yani ne, nasıl, niçin gibi. Bakın ne zaman tükenecek bu yollar arabacı cümlemizde bir cevap beklenen bir soru olduğu için cümlenin sonuna soru işaretini koyduk. Soru bildiren ancak soru eki ve soru sözü içermeyen, bakın buradaki içermeyen önemli. Yani bildiğimiz adınız, soyadınız, memleketiniz, okulunuz gibi ifadelerin sonuna da soru işareti konuyor. Çünkü burada cevap vermeniz gerekiyor. Üçüncü yeri ise parantez içinde soru işareti ki bu bilinmeyen, kesin olmayan yer, tarih ve bilgi. Yani bilinmeyen, kesin olmayan yer, bilinmeyen bir tarih, bilinmeyen bir bilgi varsa bu durumda soru işareti parantez içine konuyor arkadaşlar. Fuzuli 1496'da doğdu. Demek ki bu yıl kesin olarak bilinmiyormuş. Ya da Yunus Emre'nin doğum yılı, çünkü burada parantezini tekrar içine almıyoruz. Doğum yılı kesin olarak bilinmiyormuş. Şimdi bunu da söyledikten sonra demek ki soru işaretinin bir diğer özelliği de parantez içinde kullanılması ki bu durumda soru işaretinin kullanım yerinin anlamı değişiyor. Kesin olarak bilinmeyen tarih, bilgi için kullanılıyor. Not, önemli bir not. Sözde soru cümlenin sonuna soru işareti konmaz. Buna dikkat edelim. Sıralı soru cümlelerinde de en sona konur dedik. Bunu daha önce söylemiştik. Hava karardı mı eve gideriz. Bakın kararınca eve gideriz. Bir sözde soru cümlesi olduğu için buraya herhangi bir soru işareti koymuyoruz. Sözde soru cümleleri veya kendi kendimize konuşuyorsak buna bir soru işareti koymamıza gerek yok. Bir diğer de sıralı soru cümlelerinde en sona konu dedik ya. Çok yakından mı bu sesler? Bakın burada bir soru eki var. Şuraya bir soru işareti. Buradaki küçük harf önemli bir ipucu. Dikkat, bu küçük harf bize müthiş bir ipucu veriyor. Ve sonra da bir soru ifademiz daha var. Sıralı soru cümlelerinde soru işareti en sona konuyor. Çok dikkat, ÖSYM bunu çok yapıyor gençler. Evet, soru işaretiyle ilgili anlatacaklarımız bunlar. Zor bir işaret değil zaten. Şimdi geldik bir diğer işaretimize. Adı üzerinde ünlem işareti. Bu işaret duygularımızı, seslenmelerimizi, yani sevinçlerimizi, acılarımızı, korkularımızı, şaşkınlıklarımızı, seslenmelerimizi, hitaplarımızı ve uyarıları ifade ettiği için bu tür cümlelerin sonuna konuyor. Evet, ne mutlu Türk'üm diyene diye bir duygu var. Mutluluk duygusu Ünlem işaretini koyduk. Ordular diye bir seslenme var. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri demiş, yine bir seslenme söz konusu. Aşk olsun. Burada bir duygu var. Vah vah bir duygumuz var. İmdat bir yardım duygumuz var. Yandım bir acıma duygumuz var. Dur yolcu uyarı var. Dur yolcu diyor gençler. Demek ki uyarılar, duygular, sevinçlerimiz, ünlem işaretinin özü burada. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şuradaki mesela ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ifadesinde burada ünlem var. Buradaki büyük harf bize çok önemli bir ipucu veriyor yine. Eğer buradaki i küçük olursa buraya virgül atıyoruz. Buradaki i, dikkat et buna. Eğer buradaki i büyükse buraya da ünlem, yine cümlenin sonuna da ünlem. Şuraya bir örnek vereyim. O dedik, tamam mı? Bugün erkencisin, ünlem sona. Eğer o dedik, tamam mı? Şöyle attık ünlemimizi. B'yi yazdık. Bugün erkencisin. Buraya da ünlemimizi yine atıyoruz. Demek ki şuradaki büyük harf ve küçük harf ayrıntısına bu tür durumlarda dikkat ediyoruz. Ünlemimizin ikinci kullanım yeri burası da parantez içinde. Yukarıda soru işaretindeki parantez neydi? Bilginin kesin olmadığını ifade ediyordu. Eksik olduğunu ifade ediyordu. Ama burada ise parantez içinde ünlem bize bir alayı, bir kinayeyi, bir küçümsemeyi vermek için parantez içinde ünlem kullanıyoruz. Son dönemde gazeteciler manşetlerinde, köşe yazılarında sıkça kullanıyorlar bunu. Böylece sanırım mahkemelerde çok da başlarının ağrımasını istemiyorlar. Yani söylemek istediklerinin tam tersi, işte diyor ki mesela Türkiye'de ekonomi çok iyi gidiyor, parantez içinde ünlem koydu. Ha, demek ki tam tersi. Yani ekonomi iyiye gitmiyor. Örnek olarak isteseymiş bir günde bitirirmiş. Parantez içinde ünlem, demek ki bunu bitirememiş. Ama ne yazık ki vakti yokmuş. Aslında bolca da vakti var anladığımız kadarıyla. Bolca vakti olduğu halde tembellik yapmış ama istememiş gibi bir izlenim bırakmış. Bu parantez içindeki ünlemler bir aslında sanattır. Kinaye, alay, küçümseme, bu yönüyle de anlamı olan bir kullanımdır bu. Burada ünlem işaretimiz ne yapıyor gençler? Alay, kinaye ve küçümseme anlamlarında kullanılıyorlar. Böylece iki işaretimizi de tamamlamış olduk.
Parantez işareti Türkçe karşılığıyla yay ayraç işareti. Bu işaretin çok fazla kullanım yeri yok gençler. Bunlardan birincisi cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılıyor. Cümledeki anlamı tamamlayan veya cümlenin dışında kalan ek bilgiler. Örnek cümlelerde beraber parantez işaretlerini yerleştirelim. O yılda sen yoktun. Bakın burada bir ek bilgi verilmiş. 1980 ek bilgisini parantez içine aldım. Türkçe'de bazı ekler ünlü uyumuna uymaz. Bu ekler ek bilgi olarak buraya sıralanmış. Yor, ken ve leyin eklerimiz. Shakespeare İngilizce bir ifade. Bunun Türkçe okunuşu ek bilgi olarak buraya konulmuş. Yine parantez içerisine alıyorum. Halk içinde muteber kelimesinin bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın bir beyti bu. Bu beytteki muteber kelimesinin Türkçe karşılığı ek bilgi olarak sunulmuş. Bunu da parantez içerisine aldık. Demek ki ek bilgiler parantez içerisine alınıyor. İkinci maddemiz çok bildiğiniz bir yer. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketleri veya durumları çok bildiğiniz bir yer. İhtiyar bir tiyatro metninden alınmış. Nereye parantez atacağız? Onun bir hareketini gösteren bir ifade var. Yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Gençler bu parantez içindeki cümlelerin işaretleri de parantezin içine konur. Buna da dikkat edin. Ne oluyor beyefendi? Yani ihtiyar ne oluyor beyefendi diye konuşuyor ama onun davranışını ne olacağı parantez içerisinde bize bir ek bilgi olarak verilmiş oluyor. Bunlar da parantez içine alınıyor. Üçüncü kullanım yerimiz alıntılarda aktarıldığı eseri yazarı künyeyi göstermek için kullanılır. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? Bu dizeler kimden alıntı yapılmış? Mehmet Akif Ersoy'dan. Burada bir künye varsa ya da bir eser adı varsa bunlar parantez içine alınıyor. Bir diğer maddemiz maddelendirmelerde. Gördüğünüz gibi burada bir maddelendirmemiz var. Buralara parantez işaretini koyuyoruz. Zaten maddelendirmelerde 3 işaret kullanıyor. Nokta, kısa çizgi, parantez işareti. Son olarak bir not düşüyorum. Bunu madde olarak almış. Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce konur. Bu ne demek? Yunus Emre'nin ekimiz aslında buraya mı konur diye karıştırmayın. Ayraçtan önce koyuyoruz nin ekini. Yine özel isimde de böyle imek fiilinin eki var. Bakın burada fiili parantez nin buraya almıyoruz. Bu da bir yazımla da alakalı dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı. Demek ki özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce konuyor. Ayraç daha sonra ek bilgi olarak oraya yerleştiriliyor.
Noktalama işaretlerinden tırnak işareti. Biz buna çift tırnakta diyoruz gençler. Şimdi baktığımız zaman tırnak işaretinin çift tırnağın yani kullanıldığı 3 önemli yer var. Bunlardan birincisi çok çok iyi bildiğiniz ve sürekli soru olarak da gelebilecek başka bir kimseden veya yazıdan, kimse veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler, olduğu gibi bakın aktarılan sözler tırnak içine alınıyor. Örneklerimizde beraber yerleştirelim tırnak işaretini. Atatürk'ün sözü şurada, tırnağımızı şuraya aldık. Türk dili virgül, Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü. Evet, şuradaki işaret tırnağın içine konuyor. Buna da dikkat edin. Bu parantezde de böyle. Parantez içindeki cümlenin de işareti içeriye konuyor. Tırnak işaretinin de işareti cümlenin içine yerleştiriliyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat edin. Bu çok önemli. Eğer alınan söz bir belirtili isim tamlamasının içindeyse Atatürk'ün sözü, hani o ünlü sınıfın kapısı var ya, belirtili isim tamlaması. Eğer alıntı söz bir isim tamlamasının içine alınıyorsa buraya, tam şuraya iki nokta işareti konmuyor. Buna dikkat. Burada iki nokta yok. Ama diğer örneğimize baktığımızda bakınız virgül, şair vatanı ne güzel tarif ediyor. Bakın ne güzel tarif ediyor derken bir açıklama var. İki noktamızı koyduk. Hemen tırnağı açtık. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır dedik ve tırnağımızı kapattık gençler. Buraya işaretimizi yerleştirmiş olduk. Hatta gençler tırnak işaretimizi kırmızıyla da belirginleştirelim. Buradan başlıyor, burada bitiyor. Tırnak burada da yine buradan başlıyor, burada bitiyor. Şuraya iki nokta yok. Neden yok anlattım gençler. Çünkü burada bir isim tamlamasının içine sözü yerleştirmiş olduk. Kural basit. Alıntı cümleler, başkasından alınmış cümleler, ifadeler cümle içerisinde, metin içerisinde tırnak içine alınıyor. İkinci maddemiz özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Bir örnek, burada bakın ne vurgulanmış olur. Yeni bir barış taarruzu. Evet, burası vurgulanmak istenmiş. Başladı diyoruz. Cümleden atmıyoruz bunu. Cümle dışı unsur falan değil. Yeni bir barış taarruzu. Barış taarruzunu vurgulamak istiyorsa ki bunu cümlede hissedersiniz. Demek ki mesele şu: cümle içinde vurgulanmak istenen kelime grupları, kelimeler tırnak işareti içine alınırlar.
Üçüncü maddemiz cümle içinde eserlerin, yazarların adları veya bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Kendi Gök Kubbemiz şiirin adı olduğu için tırnak içine alınmış. Bu yazarın adı olabilirdi. Eserin adı burada verilmiş bir bölüm başlığı. Yazım kuralları bölümünü güzelce incelemelisin dedik. Yazım kurallarını tırnak içine alabiliriz. Bir notumuz var. Burası yazım kurallarıyla ilgili. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekler. Gençler, evet, tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen eklerde onları ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Örneğimiz şurada Elif Şafak'ın, bakın eser adını yine tırnak içine aldım. Bit Palas bir romanı, bir ek geldi. Artık bu tırnaktan sonra buraya ne yok? Kesme işareti yok diyorum. Ünlemimi de koyayım. Dikkat diyorum. Buraya kesme atmıyor. Tek tırnak işareti ise tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü, ibareyi belirtmek için kullanılıyor. Örnekten daha iyi anlayacaksınız. Tırnak içinde tırnak. Yani bir alıntı söz var. O alıntının içinde bir şey daha var. Edebiyat öğretmeni şöyle diyor bakın. Şiirler içinde han duvarları gibisi var mı? Soru işareti, tırnağı kapattım, nokta. Şimdi peki bunun içinde de bir eserin adı var. O zaman tam şuraya ne yapıyorum? Tek tırnak. Çift tırnağın içerisinde yine tırnak işareti içine alınması gereken bir eser adı, bir alıntı söz, bir bölüm başlığı, yazar adı varsa bunu da tek tırnak içerisine alıyoruz gençler. Evet, tırnak işaretimizin ana damarı alıntılar. Bu alıntılar ne yapılıyor cümle içerisinde? Tırnak içerisinde özel olarak vurgulanmak istenenler veya metin içerisindeki yazar, eser adları. Eğer bir tırnağın içinde tırnak içine alınması gereken bir bölüm varsa bunu da tek tırnak içine alıyoruz. Bir diğer işaretimiz eğik çizgi. Eğik çizgi İngilizce'de çok havalı değil mi? Slash. Hani böyle www iki nokta slash slash diye de kullanıyorsunuz. Ama Türkçemizdeki karşılığı eğik çizgi. Eğik çizginin kullanım yerlerini de özetle buraya yerleştirdim. Bir, dizeler yan yana yazılırsa aralarına konur. Aşık Veysel'in ünlü bir türküsünden iki dize aldım. Uzun ince bir yoldayım. Birinci dize eğik çizgi. Gidiyorum gündüz gece. İşte bilmiyorum ne haldeyim eğik çizgi veya bilmiyorum ne haldeyim diye devam ederseniz eğik çizgi, gidiyorum gündüz gece diye bitiriyoruz gençler. Böylece dizeler yan yana yazılırsa. Bu bir. Basit bir yer.
Adreslerde adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına, semt şehir arasına eğik çizgimiz konur. Hemen Altay Sokağı no. No böyle yazıyor. Bakın önce noktayı koyup iki noktayı koyduk. 21 dış kapı numarası, iç kapı daire numarası arasına yazdık. İlçe ve il, yani semt ve il, ilçe, il arasına da eğik çizgimizi yerleştirdik adreslerimizde. Rakamlarla yazılan tarihlerde gördüğünüz gibi eğik çizgileri buralara yerleştirmiş oldum. Tabii bunu nokta da koyabiliyoruz buralara, eğik çizgi de koyabiliyoruz buralara ama unutmamız gereken şey bu ay adlarını yazıyla yazarsak hiçbir işaret koymuyoruz. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimleri, eklerin farklı biçimleri. Yani A eki, A, E diye iki biçimi var. Sıfat fiil eklerimizden en, an ekimiz iki biçimi var. Lık, lik. Bazen bu dört şekilli olabiliyor bu ekler. İşte atıyorum miş, sonra mış, sonra muş, sonra da müş. Eklerin başına da kısa çizgiyi koyuyoruz. Eklerin farklı biçimlerini göstermek için aralarına eğik çizgi koyuyoruz. İnternet adreslerinde www ya da http iki nokta eğik çizgi eğik çizgi, matematikte de bölme işareti. Bu iki nokta da bu işaret yerine kullanılabiliyordu. Eğik çizgi de bu işareti matematikte bölme işareti için kullanılabiliyor gençler. Eğik çizginin 3 önemli yeri var. Bunlar karşınıza çıkabilir. Dizeler yan yana yazılırsa, adreslerde apartmanın dış numara, iç numara, ilçe ve il arasında, rakamlarla yazılan tarihlerin arasında eğik çizgimizi kullanıyoruz. Bunu da anlatmış olduk. İşaretlerimizden bir diğeri kısa çizgi. Arkadaşlar, kısa çizginin kullanıldığı yerleri de şöyle bir güzelce anlatalım ve hatırlayalım. Şimdi birinci kullanım yeri satıra sığmayan kelimeler hecelerden doğru bölünürken orada kısa çizgi işareti kullanılır. Yazım kurallarında bunun detaylarına gireceğiz. Bu kelimeler hecelerine bölürken burada da hatırlatayım gençler. Sonda ve başta tek harf bırakmıyorsunuz kelimeyi heceden bölerken. Bu bir yazım yanlışı kabul ediliyor. Yine buraya bir özel isim gelmişse özel isimden sonra gelen çekim ekini buraya sığmadı. Kesme işareti atıp devam ediyorsunuz bu tarafa. Ama özel isimden sonra bir yapım eki geldiyse yine kısa çizgiyle doğru bölmeyi yapıyorsunuz. Bu cümlemizde üzüntüden kelimesinin şu den eki buraya sığmamış. Tam bu satırın sonuna sığmayan kısma kısa çizgimizi yerleştirdik. Çok kolay bir yer, sıkıntımız yok. İkinci maddeye gelecek olursak cümle içinde ara söz ya da cümlelerin başında ve sonunda kullanılır. Evet, küçük bir sürü, Dört inekli birkaç koyun yolun ağzında durmuştu ifadesinde bir ara sözümüz var. Başına ve sonuna yerleştirdik gençler. Biliyorsunuz burada virgül de kullanılabiliyordu. Bu ÖSYM tarafından bir soru olarak soruldu. Eğer cümlenin başında, ön kısmında virgülle belirlenmiş, belirginleştirilmiş bir özne varsa, virgülle belirginleştirilmiş bir durum varsa, o zaman o virgülden sonra tekrar virgüllerle durum karışmasın diye eğik çizgiyi ara sözün başında ve sonunda kullanmanız gerekiyor. Örnek bir soru da burada var. Üçüncü kullanım yerimiz arasında ve, ile, ila, nokta nokta den, nokta nokta e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasına konur. Örneklerimiz aşağıda: Aydın, İzmir yolu, Türk-Alman ilişkileri, 9.30 10.30 arası, bakın burada yine 1914-1918 arası Birinci Dünya Savaşı, dil ve tarih, coğrafya, bu çok çıkıyor. Burada bir kısa çizgimiz mevcut, ile belki anlamını veriyor. Demek ki aralarında ilişki bulunan rakamlar veya kelimeler arasına kısa çizgimiz yerleştiriliyor. Bu üç önemli maddeden sonra diğerlerini özetledim. Tekrar satıra sığmayan kelimeler hecelerden bölünürken cümle içindeki ara söz veya ara cümlelerin başında ve sonunda, bunu anlatmıştım. Burada virgül de kullanılabiliyor. Üçüncüsünde de arasında ve, ile, ila gibi anlamları veren ilişkili kelimeler ve sayılar arasında kullanılıyor. Diğer özet kısma geçecek olursak burada dil bilgisiyle ilgili kelimeler kök ve gövdelerine ayrılırken bakın burada bir kök var. Şu bir gövdeyi oluşturuyor. Sonra ekler var. Bunlar kısa çizgilerle ayrılmış. Fiil kökleri gösterilirken bakın buradaki gelmek, başlamak anlamına geliyor bu kısa çizgiler. Eklerin başında muhakkak bir kısa çizgi kullanıyoruz. Kelimeleri hecelere ayırırken il, ko, kuldan bakın burada evet, K, Ra, Osmanoğlu diye yeni bir heceleme sistemidir. Birleşik kelimelerde bunlara dikkat edin. Manoğlu değil, Manoğlu. İlk değil, ilkokul. Matematikte çıkarma işareti ve sıfırdan küçük değerleri -2 derece olarak da kısa çizgi işaretimiz kullanılıyor gençler. Böylece kısa çizgiyi de sizlere kısaca anlatmış oldum.